Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars kartlarının 27, 28 ve 29. seri kartlarını açacağız.
Kaçıncı bölüm oldu?
Üçüncü videomuz arkadaşlar.
3'te biter herhalde.
Aynen, bakalım kutumuzdaki kartlar bitebilecek mi?
Yok, 4'te biter.
Bitmezse dördüncü bir video ile devam ederiz.
Dördüncü de biter. Aa, açık çıktı anne.
Biterse sadece poşeti açılmış Mert'cim. Kimler çıktı?
El Primo, Spike, Mr. P.
Oo, süper. Hadi aç sen bakalım tek tek. Başlayalım.
Sen de yırtabilecek misin?
Yırtayım mı ben de?
Aha.
Önce yırtmayayım istersen. Poşetlerini aç tek tek.
O zaman sen aç, ben yırt.
Tamam, kimlerin çıktığını ama ben tek açamam ki elimle. Sen aç.
Yine aynısı çıktı.
Ben kimlerin çıktığını göstereceğim. Ondan sonra birlikte yırtarız. Evet, aynı kart çıktı yine. Mr. P, Spike ve El Primo arkadaşlar. Gördüğünüz gibi.
Yine aynısı çıktı.
Aa, inanmıyorum. Üçüncü kez aynı kart çıktı arkadaşlar. Mr.
Yine aynısı çıktı.
P. Aa!
Şaka şaka. Aynısı değil.
Dalga mı geçiyorsun Mert?
Ama 3 tane aynı çıktı.
Tesadüfe bak. Ems, Pam ve Ash çıktı arkadaşlar. Mert beni kandırdı bu arada. Dördüncü kez aynısı çıktı dedi.
Ama üçüncü kez çıktı.
Ben de inandım. Bakalım şimdi
Yine Emsli yok.
ne çıkacak?
Değişik çıktı.
Bu arada arkadaşlar bu Brawl Stars kartlarının en son serisi bunlar.
Evet.
Değil mi Mert? Daha henüz yeni kartları çıkmadı. Çıktığı zaman onların da videosunu atarız size. Bu arada El Primo, Jessie ve Gale çıktı.
Ama annem zor almamıza zorla izin verdi.
Zorlama. Bütün serileri aldık Mert. Birinci seriden beri alıyoruz. Gördüğün gibi.
Ama hayır. Birinci seriden beri alıyoruz da sonra hep bıraktık hiç almadık.
Yani uzun zamandır almamıştık. En son bunu aldık ve en son seriyi aldık şu anda. Çünkü bir ton kartımız var arkadaşlar kenarda.
Ondan sonra
Aldık, aldık, aldık. Sepet dolusu kartımız var. Crow, <clears throat> Shelly ve <clears throat> ay sesim gitti. Bo çıktı arkadaşlar.
anne şimdi o şeyi de başka şeye kullanıyoruz ya, o kutuyu.
Evet.
<laughs>
Bu kartları ne yapacağız bilmiyoruz arkadaşlar.
İşte o kutu şey o kutu da onu çıkardık ya, iki poşet kart.
Evet.
Diye anne bir de Roblox, Minecraft kartları falan da var.
Poşetler dolusu kartı var arkadaşlar Mert'in.
Sadece Brawl Stars değil yani.
Evet. Poco, Shelly ve Nita çıktı. Bu kartlar benim başıma bela oldu arkadaşlar. Mert alıyor alıyor, ondan sonra kenara koyuyoruz.
<clears throat> Odasında yer kalmadı. Nita, Genie ve Nani çıktı arkadaşlar.
Anne bizim hiç sevmediğimiz bir karakter çıktı.
Mortis mi? <laughs> Nasıl da bildim. <laughs> Jessie, Carl ve Mortis çıktı arkadaşlar. Acaba bundan sonra seri çıkartırlar mı sence?
Çıkartırlar.
Hı?
Çıkartırlar.
Bakalım çıkacak mı? Takip edelim. 30. seri çıkıyor mu arkadaşlar? Bakalım.
Bence yine bak 30, 31, 32, 33 çıkacak bence.
Bakacağız. Takip ediyoruz. Henüz çıkmadı. Ben baktım geçen de.
Geçen bana söylemedin ama.
Rico, Max ve Spike çıktı arkadaşlar.
Bana niye söylemedin baktığını?
Söylemedim çıkmadığı için. Çıksaydı söylerdim zaten.
Çıksaydı söyleyip alacak mıydın?
Aynen öyle, arkadaşlarımız da merak ederler. Videosunu çekip atarız.
He doğru.
Bull, Bea ve Shelly çıktı arkadaşlar.
Ha en son 6. seriyi almıştık.
Öyle miydi?
Hayır en son şeyi aldık.
Bayağı bir seri var bizde Mert.
Hayır en son videolarda çekerken en son böyle 7-8 mi?
Hiç bilmiyorum. O kadar çok seri var ki sepetin içine bakmamız lazım Mert'ciğim.
7-8'di anne. 7-8 de en fazla.
Olabilir. Bu arada Poco, Shelly ve Nita çıktı.
Bunlar en fazla da bunları şimdi aldık zaten.
Aynen.
Değil mi?
Bunları Trendyol'dan sipariş vermiştik bu arada arkadaşlar.
Biz hep Trendyol'dan alıyoruz ya.
Trendyol'dan bütün kutuyu alıyoruz, daha rahat oluyor. Hem kapıya geliyor böylece. Öbür türlü kırtasiyeler zaten böyle kutuyla satmıyorlar. Tane işi satıyorlar. Onlardan da hepsini alamıyorsun.
Anne eski kırtasiye, benim eski kırtasiye vardı da orada kutu vardı da kutunun içinde o kartlar yoktu.
En iyisi böyle.
Sadece kartları koymak için veriyor.
Aynen öyle.
Çöp oluyordu, atmıyorlar.
Mert'in bu tek tek kartları aldığı kırtasiye vardı arkadaşlar. O kırtasiyemiz de kapandı maalesef.
Evet artık alamıyor.
Artık alamıyor oradan.
<laughs> Oraya ne oldu?
Olsun, biz de kapandı bilmiyorum. Kutu şeklinde Trendyol'dan almış oluyoruz. Hem de kapımıza kadar geliyor. Daha rahat oluyor.
Yoksa anne Trendyol'dan almazdım, gidip oradan. Anne ya yine kötü çıktı.
Aynen öyle. Oğlum bir saniye, dördüncü oldu. Bull, Bea ve Shelly çıktı arkadaşlar. Jessie, Carl, Mortis çıktı.
Mortis çıktı.
Baş belası Mortis. Ems, Pam, Ash. Dur, karıştırıyorum kartları. Bull, Bea, Shelly yine aynı kart çıktı arkadaşlar. El Primo, Jessie, Gale çıktı. Jessie, Carl, Mortis. Ben Mortis'lerin hepsini yırtacağım ve atacağım arkadaşlar. Çünkü sürekli başımıza çıkıyor. Bak yine çıktı, görüyor musun sen? Jessie, Carl, Mortis. Mor suratlı Mortis. Adını da Mortis koymuşlar. Rengi de mor.
Ne alaka? Saçma.
Ne bileyim ben. Öyle geldi bana.
Beyaz anne, vampir o, vampir.
Saçı maçı mor ya.
Saçı mor sadece.
Rico, Max ve Spike çıktı arkadaşlar.
Yüzü mor değil.
Kafası mor saçı.
Anne ben Brawl Stars artık sevmiyorum.
Neden?
Ama kartlarını <laughs> aldım.
Sevmiyorsan kartlarını da almamıza gerek yok bence.
Aha var var.
Kusura bakma.
Var bence.
Evet, sümüklü Sandy çıktı arkadaşlar.
<laughs>
Gördüğünüz gibi. <laughs> Bakın burnunda balon sümüğüyle birlikte uyuyor. Jackie, Bull ve Sandy çıktı arkadaşlar. Ems, Pam, Ash çıktı. Mert açmaya devam ediyor.
Hiç bakmadan atıyorum.
Evet, bakalım ben açayım da açabilirsem. Sence bitirebilir miyiz Mert bu videoda?
Bitiririz ya, az kaldı.
Ems, Pam, Ash çıktı arkadaşlar.
Biraz uzun tutarsak
Bence uzun tutmayalım Mert'ciğim. Bir video daha çeksek iyi olur bence. Ne dersin? Jesse, Carl, mortis çıktı.
bence az.
Ah, bıktım.
Ben bakmadım ha.
Mert'cim bence 10'ar dakikalık videolar halinde bunları atarsak daha iyi olur. Hem arkadaşlarımız sıkılmamış olur böylece. Fazla uzun videolarda arkadaşlar sıkılabilirler.
Anne şu <laughs> yırtılmıyor.
Nita, Mortis ve Shelly çıktı arkadaşlar.
Mortis çıktı.
Ay Mortis, evet ortada çıktığı için fark edemedim ben. Baş belası Mortis yine çıktı arkadaşlar gördüğünüz gibi. Bull, Bea ve Shelly çıktı. Bu üçlü de bayağı bir çıktı bu arada kartların içinde. Mert'cim 10 dakikayla sınırlıyorum ben videoyu. Tamam mı? 10 dakika olduğu zaman videomuza son vereceğiz ve bir sonraki daha olmadı.
Daha olmadı ki. Daha kaç dakika?
Ems, Pam, Ash. 2 dakikamız var şu anda.
Acaba? Tamam. 2 dakikada biter ki.
2 dakika sonra bitmez.
Biter. Hemen hızlı açarsan biter.
Sonra da bir diğer video ile arkadaşlar devam ederiz serimize. Bull, Bea ve Shelly çıktı. Evet. Bull, Nita, Surge çıktı. Bu Surge'ü ben ilk defa görüyorum Mert.
Surge. Yo.
Ben ilk defa görüyorum gerçekten. Hem de ilk defa çıktı.
<laughs>
Daha önce çıkmadı.
Yalan. Evet, ilk defa çıktı da 100 yıl önce vardı.
Gerçekten. Rico, Max, Spike çıktı arkadaşlar.
Hızlı açıyorum. Hemen.
Son bir dakikamız arkadaşlar. Crow, 8-Bit, Dynamike çıktı.
Ben aça aça vereceğim. Neyse sıkılma diye bunu vereyim.
Tamam. Bence açma Mert'cim.
Bitirir.
Açma.
Crow, Shelly, Bo çıktı. Mert'cim açma da bari. Bak inat ediyor, açıyor, görüyor musun?
Daha az kaldı.
Crow, 8-bit, Dynamike. O zaman acele et biraz. Hemen bitirelim ve videomuza son verelim.
Sen de acele et.
Emz, Pam, Ash. Emz, Pam, Ash aynı şekilde çıktı arkadaşlar. Nita, Mortis ve Shelly çıktı. Darryl, B, Rico.
Anne 3 bölümde bitirdik de.
Aynen bir kutu kartımızı 3 videoda bitirdik arkadaşlar. Poco, Shelly, Nita. Evet bakalım. Poco, Shelly, Nita. Aa, peş peşe çıktı yine aynı.
Daha orada bir sürü.
Evet Mert bu arada son kartı açıyor. Darryl, B, Rico. Son kartımızı da açmış oldu Mert böylece.
Evet bitti. Sen de.
Ben de onları size göstereyim.
Evet.
Nita, Mortis, Shelly.
<laughs> Mortis. Anne ben göstereyim.
Baş belası.
Ben göstereyim mi?
Darryl, B, Rico.
Ben göstereyim mi?
Göster bakalım.
Jessica Mortis.
Evet. Son kartımız arkadaşlar.
Jessica Mortis.
Aa, inanmıyorum. Evet arkadaşlar bakın. Gördüğünüz gibi çok güzel fosforlu bir seri yapmışlar arkadaşlar.
Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar 100 tane açtıklarımız da burada.
Daha önce açtıklarımız da burada arkadaşlar. Mert onları da getirdi. Evet. Bu seri böyle arkadaşlar. İsterseniz Trendyol'dan
Alabilir.
siparişlerinizi verebilirsiniz. Evet, kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Anne şunu.
Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.